Evet, herkese merhabalar, ben Berkay. Berkay Aytuç Oyunlardan hoş geldiniz. Ee, şimdi size Fraps'ı işte anlatacağım, nasıl video şeyini anlatacağım, çekleri. İlk Fraps'ı ise indirince açılınca böyle şey gelir. Bu ikisini işaretini unutmayınız. Bu e, işte nasıl desem laptopu ya da bilgisayarı açtığı gibi işte açtığı gibi işte şey açılıyor. Açılıyor. Fraps işte o oluyor. Sonra buna geçtik. Ee, F P S diyoruz. F P S ben hiç anlamam. Tek bu şey anlıyorum bölümü. Buna dersek F P S işareti sol üstte, sol altta, sağ altta, sağ üstte. Bu buna dersek bunda hiçbir şey olmayacak yani. F P S yok. Bu burada dursun. Yani Moves hani video çekme olarak burada size çok şey göstereceğim. İlk olarak buna basalım. Buna basarak videosu nereye kaydetsin? Yani mesela masaüstü dersiniz. Ya da masaüstü size söyle masaüstü bir şey yaparsınız, onu, onu edersiniz falan. Hmm. Bu da video capture OK. Mesela neyse. Bunu da hangi şeyle hangi türde video basacağımızı gösteriyor. K olur. <coughs> Arkası pardon. F olur. F O ne olsun? Ben F dokuz yaptım. Heh, Video Capture Settings ile altmış F P S yaparsınız, elli F P S yaparsınız, otuz F P S yaparsınız. otuz F P S yapıyorum genellikle. Şey, otuz F P S bir saat kasarsan e, yirmi dokuz ve yirmi dokuz doksan yaparsınız. Ama yirmi dokuz seksen gibi asal değilsin, öbür F P S gidiyor. Onu söyleyeyim mesela. Hmm. Şey, Record Windows yedi Sound. Bu da bütün Windows yedileri kaydediyor. O bende oluyor genelde. Çünkü bazen sonra falan çıkar sesi direkt o sesi yapıyorum. İyi oluyor. Ee, buna falan el, buna falan bir buz kalsın store'da. Yani bu ise buna yaparsanız yani mikrofonsuz oluyor. Yani video yani video mikrofonsuz çıkar. Ama buna tıkı tıklarsanız mikrofon oluyor. Bu mikrofon bu işte kendi mikrofonu oluyor. Yani buna dersiniz ise bu mesela atıyorum Space'e konuşarak oluyor bu. Genellikle onu kullanmayınız. Direkt kendi sesi olarak işte çeksin işte. Bu da resim kaydetme. Bu da oyun için S S resim kaydetme gibi şeyler olarak kullanılıyor. Yani başka göstereyim size bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar. Yani bu videonun sonu geldi. Bu video Fraps'ı nasıl video çekilir ve ay ay ayarlarını gösterdim. Beni iz izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.